Bana bir kelime söyleyin o zaman ya. Watson hoş geldin.
Göbek.
Hoş bulduk.
Göbek. Atarım. Ama çok kötüymüş bu ya.
Bokart.
Kızıl.
Kalıp.
Niye iki I?
Bilmiyorum, öyle aklıma geldi abi.
Akşam.
Akşam. Niye 2A abi?
Ya ikisiler aynı, evet, değil mi? En azından <chuckles> ikiler.
Bu K nerede ya? Ortada.
Bence böyle maklı bir şey. Mak.
Makam.
Aa, bak.
Kam.
Makam olmaz.
Peki A yok.
Makat mı?
Hayır olmaz.
Makat da olmaz abi.
Makro. Makro.
Makro olur, çok iyi. Çok iyi. Çok. Ah be. Makul olabilir mi?
Olamaz.
L yok.
L yok.
L yok.
Makus olabilir. Makus olabilir.
Makus.
Makus talihimiz gene sonuncuda güldü yüzümüze.
Makus mu? Makus mu yoksa hangisi o? Nasıl okunuyor?
<laughs> Makus.
Makus.
Mukus o. Mukus.
<laughs> Ha, abi bunu bilirsin.
Makus'u bilmiyor. Makus.
Grönland.
Grönland yani bunu hani Greenland
Grönlandiya.
Greenland miydi?
biliyoruz koçum, rahat ol.
Grönlandistan.
Bayraklarla aramız nasıl?
Of, müthiş. Puyna yalnız. İraniye mi?
İtalya.
Nigeria.
İtalya, Meksika, Nijerya. Nijerya daha mantıklı
Nijerya.
Nijerya bence.
geldi.
Oğlum hayır lan, Asya'ya Yeni Zelanda tarafına gidiyoruz.
Nijerya'da sağ altı.
Ben anlamadım. Ya da dünya dönüyor diye mi acaba? Meksika'ya gideyim mi?
Git.
Yaz.
Aa.
Lübnan?
Ha.
Andiniküs ülkesi bu.
Oğlum Pakistan mı?
Aa hayır hayır. Yok yok, <laughs> Pakistan değil. Neydi? Ada ülkesi, evet o.
Ada ada bu. Falkland Adaları.
Falkland. Federation of Micronesia. Ah be, Norfolk'muş be. Yak.
Norfolk'muş. Bayağı çarptı.
Oyunlarla aranız nasıl? Aa, Lion King.
Aslan Kral.
O kadar attın ki.
Değil mi?
Değil bu arada.
Oz büyücüsü olabilir mi? Olabilir.
Pokemon olabilir mi?
Değil mi?
Pokemon değil de dur biliyorum ben bu oyunu ya.
Pokemon için çok düzgün çizimler.
Var bu oyun.
Oğlum bak. Hayvan, animal. Animalli bir şey bu.
Yok yok değil.
Animal well.
Pokemon tarzı bir oyun gibi de.
Değil değil.
Animal.
Neydi bu oyunun adı?
Çoban, çoban, yalan çoban.
Ben biliyorum bu oyunu.
Party Animals.
Steam açılmış.
Gelmedi. Benim
Alo.
Ne ya?
de aklıma geldi. Çok tanıdık
Alo.
Valorant mı?
Hoş geldin.
gözüküyor ama.
Geliyor mu sesim?
Ben biliyorum. Ben bu oyunu oynadım bir de.
Geliyor.
Çok az geliyor.
Çok az geliyor. Okay. Fix.
M ile başlıyor.
Güzeldi. Güzel.
Ve sağla devam ediyor.
Animals Monster Sanctuary.
Sanctuary mi? Monster Sanctuary. Evet.
Aynen.
Heh.
Ne ha, ben söyledim.
Sesim niye az geliyor ya?
Ben buldum ya. Tamam.
Ne kıstım acaba ben?
Guess the Game'le aranız nasıl? Aa.
Oo.
Garry's Mod.
Yok canım, hayır.
Yok.
Alakası yok.
Tamam.
Metacritic 84.
Benziyor. Ben bunu biliyorum.
Bu ne ya? Bir şeyler vardı.
Ben bu logoyu biliyorum abi.
Bir PC ve mobil mi?
Logoyu biliyorsan deminki resimlere bak.
Vektör olabilir mi?
Portal bu, portal.
PC ve mobil.
Portal değil. Hayır, hayır,
Mobil Portal.
Portal değil bu.
hayır.
Portal olur mu? Hayır.
Action FP.
Hala vektör diyorum.
Ya vektör ne birader?
Gerçi FPS diyor.
Shooter diyor. Shooter.
Half-Life olabilir mi?
Hayır, hayır.
Değil.
Hiç oynamadım Half-Life.
Hayır, alakası yok.
<laughs> 2003 diyor. Portal 2 olabilir mi?
Yok, 2003 değil.
Hayır, hayır. Valve oyunu değil. Ha şey, Tron 2.0.
Cemil olabilir.
Tron 2. Hakikaten o ya.
Drone mu?
Evet, elinde şey var ya
Diskten belli
Turan.
diskten.
gerçi drone oldu.
Tamam. Peki bir de size benden bir kronofoto.
Half-Life dedi. Kalbim duruyordu.
<laughs> Sakin ol Cem.
<laughs>
Kapım geliyor. Kapım çalıyor.
Aa, çok kolay. Çok kolay.
Hemen geliyorum.
Bunu
Kapın.
Kapım geliyor dedim az önce.
yapmıştık.
Hemen geliyorum.
Bunu yapmıştık.
Kapım çalıyor diyecektim.
2016 mıydı? 2015 miydi bu?
Abi ben bunu her yerde tanırım. Bak
2015'ti galiba bu.
bu tuvalet logosu 2012 tuvalet. 2014 hatta.
Ha, daha eski.
Ah.
Bunu yaptık ama.
Keşke 2012 deseydim.
Hep ilk içinden geleni
İlk
Evet.
seçeceksin.
söylediğini.
Çok kolay 1923.
Bu ne? 6'ydı.
Çok kolay 1905.
8.
8 yapayım, seni mi kıracağım?
İşte bu 5 de olur ya. Kır kır.
Tamam, devam ettim.
Şimdi bu işte şey bu.
Diktatör 55.
Astro'yla öbür şey. 5 olur mu hocam?
69. Yakın.
Ben bu filmi seyrettim bak. Martin Çile'yle Dean Martin, Jerry Lewis.
Tamam, yılını söyle.
Ben söyleyeceğim. Acele ettirme beni. Acele ettirme, söyleyeceğim.
76 bence.
76'dan daha erkendir bunlar ya. Ama yok, 80'lerde bu yaşlarında
60'lar değil mi bu ya?
Olamaz bu.
olsa 72'ler.
80'ler olamaz bu.
Bence 66.
52 mi?
O!
Bravo Kafe, hoş geldin. Kafe bu kaç?
Abi yaşlı mıymış? Jerry Lewis o kadar yaşlı olursa.
Oğlum Walter White'ın burada ne işi var?
2011 bu ya. <chuckles>
Bu böyle taze yani.
Değil bir saniye.
2000 bak herkes bir kere bak. Herkes telefona bakıyor abi. 2000
Telefona bir odaklanabilir misin?
Eski ama telefonlar sanki ya.
çok da yeni bir telefon değil gibi ama ya. 2018
2012 falan bu.
Söyleyeyim mi?
2010'lar bence de 2011 falan bence
söyle.
Hayır.
ya. 18 yok.
2013.
Bence de 2013. Çok doğru.
İmkanı yok.
Ah be.
Japon askerleri 32. Ah bu 37'ymiş.
Geldim.
İlk enayi
İlk bu şey Elizabeth.
Elizabeth mi?
İlk Elizabeth, 50 Elizabeth'i.
ve
36.
ilk İkinci Dünya Savaşı.
Değil. Hayır, Vietnam.
Vietnam mıydı?
İkincisiymiş Alper.
Evet, Vietnam kastı.
Çok kolay. 5 git geri aga be Oğuz yok gibi.
19.
Obama yönetimi 2008-2016 arası.
Bir şey diyeceğim. Yandaki küreye baksana.
Kıyısında kutularda
Ama bu
Yandaki küreye bir baksana.
yazıyor ya.
NBA sezon içi turnuvasında bundan vermiyorlar mı?
yok lan, bundan vermiyorlar.
Bir bak yazsana NBA sezon içi turnuva kupası diye. Direkt değil mi?
NBA sezon içi turnuva.
<laughs> Turnuva kupası.
Basını da yazayım, seni mi kıracağım?
Bak.
Yok şöyle bir şey.
<laughs> Abi
Yok be oğlum lan.
Bak, bunun fotoğraf
Benzemiyor be. <laughs> Ama birazcık andırıyor ama.
Alakası da yokmuş ya.
<chuckles> 2009-2017 arası.
Biraz andırıyor. Bu 2018. Bitmiş abi. Burada Obama bitmiş bitmiş.
Bu arada.
Obama'nın başkanlığından sonra bu.
O zaman 17 falan. Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım.
Ya da bir sene önce olsun 2017.
19 olur ya bence bu.
Sonu sonu başkanlığın sonu.
O!
5 gidecektin işte Alp.
Alp Bey.
Yanlış fotoğraf, yanlış fotoğraf, yanlış fotoğraf.
He, sen biliyordun onun fotoğrafının orijinalini o yüzden.
1955. Evet, o yaşlandırılmış, beyaz değil de o kadar. 2012'de.
Sesim hâlâ az mı bu arada?
65 Roosevelt. Değil. Aa tamam.
A!
Rangers'ın şampiyon oldu.
NFL mi bu?
Tabii tabii.
NFL, NFL mi?
Eski bu ama 92'ler bu.
Beyzbol mu?
Bir kere bıyıklara bak.
93'ler.
NFL ya.
Kamera doks 2000.
92'ler filan bu ya.
Doks. <chuckles>
Tek atayım mı? Böyle bir anda.
At lan.
96.
Bu çok eski.
Saçmalama, bu nasıl?
95.
Ya.
Hayır hayır 96.
Bu 90'lar olabilir mi?
95 mi? Nasıl 30'lar filan bu.
Oğlum biz farklı fotoğraflarda mıyız lan?
30'lar filan bu.
Bu nasıl 90 olsun?
Ben yayından bakıyordum da.
Ya 20'ler bile olabilir yani.
Pardon.
Tamam, buna tek at.
76,
80'ler.
Bu 80'ler.
72.
Bu 80'ler, 83'ler filan yani.
Bu 80'ler bu direkt.
Hatta şu
82-83 bence de abi. <chuckles>
<chuckles> Nice.
Tamam, Stalin.
Stalin.
Hadi Stalin, hadi.
Tamam, bu da
Yanındaki de şey, ben bu fotoğrafın tam tarihini bulurum size.
şu arkadaki şey
Bulursun internetten, ben de bulurum. Bana sen içindekini söyle, içindekini.
İnternetten değil.
Bu ne? Asa tutuyor bir tanesi. İlk Harry Potter.
Jopo, Jopo.
Jopu mu?
40 hayır abi 77'de adam
77 mi filan bu? 75 mi bu?
40 değil de
ölüyor. Ya 46 ya 47 ya 45 ya bir üçünden birisi.
Oluyor.
Daha geriymiş. Yakın ama. 70'ler.
Düşün.
Yakınlaştırırsan ben söylerim.
Ya bu 80'lerin sonu. Bu 80 sonu 90 başı bu. 88
91 olur mu abi?
88.
olur, 91 olur.
97.
Ha, bu çok tehlikeli.
Bu arada 90-98 evet ya.
Saç adamlar çok modern, kadınlar çok eski saç
<chuckles>
Zaten
modası.
Yok artık,
listemiz yok mu ya?
O nasıl
renklendirilmiş abi. Bozuk bu.
Evet. Evet, renklendirilmiş bir de erkeklerin saçları çok modern gibi.
Oynamıyorum ya. Of, bozuk. Hadi şunda hiç hata yapmıyoruz, tamam mı? Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni diyorsanız tam şu noktada bir MC yazar mısınız? MC. Çünkü Minecraft'ta geçmeden önceki son parolamız. Başka parola yok. Bir tane yapacağız, gideceğiz sonra zaten.
Parola Şafak.
<laughs> Şafak kaç parola. Hadi buyurun. Lütfen klavyelerimizin sesini kısalım ya da yazmayalım.
Kullandı.
Alfabe sırasına göre dizilmiş.
Ay.
Alfabatik.
Alfabetik.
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 Yine ek getirmeye mi döndük?
Alfabetik. Bir maaşın ayrıntılarını gösteren çizelge. Bordro.
Bordro.
Ordro.
Bordro muydu?
Böyle mi yazılır bu bordro?
Doğru.
Kazanmak, cebine indirmek, çalmak, cukkalamak.
Cukkalamak.
Falan.
Cukka.
Çiçek, dal ve
<laughs>
Çok güzel bir kelime.
yapraklarla yapılmış halka, çelenk.
Elenk.
Çelenk.
Pelelenk.
Kabı ile birlikte tartılan nesnelerin kabının ağırlığı, debi.
Dara.
Para.
Dara.
Dara dara.
<chuckles> Debi mi?
Şayet ile eş anlamlı bir söz, eğer.
Eğer.
He.
Eğer.
Belirli nesneler veya durumlar karşısında duyulan olağan dışı güçlü korku, fear.
Fear.
Hobi.
Fobi fobi.
Fobi.
Yersiz, zamansız, söz veya davranış patavatsızlık, pot.
Bağımsız değil de ne bu?
<laughs> Hayır, hayır, dur.
<laughs>
Gaf olabilir mi?
Gaf.
Gaf.
Kur'an'ı bütünüyle ezbere bilen kimse. Hafız.
Koray.
Tip.
Koray.
Koray biliyordur bence.
Halp.
Bir dakika lan hafız.
Hafız ya, hafız.
Kötü bir olaydan alınması gereken ders, uyarıcı sonuç. İbret.
Brett.
İğrenç.
Çocuk yuvası. Kreş.
Rey.
Fresh.
Bulgar para birimi.
Deva.
Leva.
Cansu.
Cansu.
Cansu mu yazayım şuraya?
<chuckles>
Bir kimsenin sürekli ilişkide bulunduğu insanlar topluluğu çevre. Marif.
Muhit.
Hayır, hayır. Muhit.
Neydi?
Ha, yok yok, şey Alp Marif diyordu ya işte ona şey yaptım
Muhit işte.
Ha, muhit.
Muhit tamam mı?
hayır diye. <chuckles>
Atomun çekirdeğinden elde edilen bir enerji türü.
Nükleer.
Gevrek.
Nükleer.
Nükleer.
Nükleer. Keçi yavrusu. Oba.
Oğlak.
Oğlak.
Belirli bir ölçüde olan uygun. Ölçülü.
Ölçekli.
Ölçülü.
<chuckles> Gerçekten ölçülü olabilir.
Ölçekli değil ya.
<chuckles>
Ölçülü değil mi?
Ölçülü ölçülü.
Sözsüz tiyatro oyunu mim sanatı. Pandomim.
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 Auba dedi ki.
Eski yapıları onarma. Reform.
Restorasyon.
Restore mi?
Restore.
Restore.
Renovasyon mu?
Restore mi restorasyon mu? Restore.
Restorasyon. Restorasyon.
Restorasyon.
Restore etmek, restorasyon ikisi de olur bence.
Modifiye.
Ve
Sürekli yağan yağmurda veya eriyen kardan oluşan geçtiği yerlere zarar veren taşkın su sel.
Güzel.
Olması başka durumların gerçekleşmesini gerektiren şey koşul. Ne?
şart.
Şart.
Şayet.
Şayet ki.
Kaynak aracılığıyla doğrulama, kontrol etme.
Teyit.
Teyit.
Tıraş için kullanılan açılır kapanır keskin bıçak.
Us.
Kelebek.
Ustura.
<chuckles>
Bilim ya da sanat alanında üstün bilgisi ve yeteneği olan kimse.
Bunun başka bir tanımı da vardı.
Bilim ya da sanat.
Hayattan tıraş oluyorum. <laughs>
Bak bilim ya da sanat alanında üstad.
Üstad mı? Üstad.
Gözlem ve deneye dayalı araştırmanın sonuçları.
Veri.
Kapım açıldı gibi. Hayvanların su içtikleri taş veya ağaçtan oyma kap. Yalak.
Yalak.
Salak.
Yalak.
İç içe geçen sehpa. Zemzem.
Zep.
Zemzem.
Zemzem.
Zep zep.
Zigon.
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 İşte bu.
Zigon ne kadar garip bir kelime ya.
Helal bize be.
Zigon.
Zigon mu garip?
Zigon İtalyan topçu ismi gibi.
Aga be, açılmayan şeye bak.
Ne acaba, orijini nerede?
Kökü ne acaba? Bakalım.
Vay be.
Zigon kelimesi.
Git be buradan, gözüm görmesin seni.